Man, Kandahar, Uruzgan, Nangarhar ve Kunar'da afyon tarlaları vardır. Burada toplanıp kötü şartlarda işlenen mallar üç yoldan dünyaya yayılır. Birinci yol Rusya üzeridir. İkinci rota İran ve bizim üzerimizdendir. Üçüncü ise Pakistan, Peşaver ve Karaçi üzerindendir. Bu yolların en zoru İran ve Türkiye'dir. Artık bu yollar pek güvenlikli değil. Son bir iki yılda Türk polisi çok büyük miktarda mal yakaladı. Bu da diğer yolların, özellikle Rusya'nın şansını çok arttırdı.
Eskiden bizim profesörler çok iyi eroin üretiyordu. Ne oldu o iş?
Artık eski profesörler yok. Güneydoğu'nun ünlü imalathaneleri yok oldu. Şimdileri İstanbul'un varoşlarında bazı imalathaneler var. Ama eskisi gibi değil.
Peki Afganistan işgal altında. Uyuşturucu üretiminde azalma olmadı mı?
Vallahi o tuhaf sakallı, tuhaf giysili adamlar. Neydi onlar ya?
Taliban.
Ha, Taliban. Onların zamanında, yani bin dokuz yüz doksan altı iki bin yılları arasında üretim yüzde doksan beş azalmıştı. Bunu söyleyen de Birleşmiş Milletler, yanlış anlamayın ha, ben değilim. Şimdi yine o rapora göre, yani işgal altındaki Afganistan'da uyuşturucu üretimi yüzde bin dört yüz artmış.
Amerika Vietnam'da yaptığını yapıyor, öyle mi?
Uyuşturucu en güzel üniformanın gölgesi altında taşınır.